Nasıl yani?
Yani biraz korku ve kaos ortamı seyircinin ilgisini daha çok çeker diye düşündüm. Düşünsene, Ömercik tetiği bir çekiyor. Yakışıklı Prens Doruk Atakul gerçekten kanlar içinde yerde. Nasıl ama? Bir daha hiç unutulmaz bu sahne değil mi?
Gerçekten kanlar içinde derken ne demek istedin sen şimdi burada?
Demek istedim ki senin oyuncak silahının yerini gerçeğiyle değiştirdim.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi diyorsun ki Doruk'u Ömer'e ciddi ciddi vurduracağım. Doğru mu anladım ben?
Hı hı. Nasıl? Senin de hoşuna gitti değil mi? Bakayım. Gerçekten biraz ağzın sulandı ha?
Hoşuma falan gitmedi Tolga. Manyak manyak konuşma oğlum. Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun lan? Ha? Çık şuradan.
Hayırdır nereye?
Yaptığın saçmalığı düzeltmeye. Çık şuradan Tolga.
Ya dur diyorum işte ben de sana.
Tolga çık şuradan.
Ya dur dedim.
Sen harbiden manyağa bağladın ama ha.
Ha be Berko. Bu son onlar istediler oğlum. Bu sefer hak ettiler.